Beni anlamıyorsunuz komiser bey. O kadar vakit geçti, hala kızımın nerede olduğunu bilmiyoruz.
Bay Pratap, elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz.
Sürekli aynı şeyi tekrar edip duruyorsunuz komiser bey. Uğraşıyoruz. Uğraşıyoruz. Nasıl uğraşmak bu böyle? Şimdiye kadar ne yaptınız? Bir adam benim bebeğimi çaldı. Soruşturma başlattınız mı? Size o adamı siz bulmazsanız ben, ben bulacağım dedim. Siz işinizi yapmak istemiyorsunuz. Biz ümidimizi kaybedip size işinizi yapmanızı söyleyince hoşunuza mı gidiyor? Toplumda bu kadar itibarı olan birinin başına böyle bir şey geliyor ve siz de kenar mahallede yaşayan zayıf, fakir bir insan gibi davranıyorsunuz bana. Ne istiyorsunuz ha? Bu savaşı tek başıma mı vereyim? Her şeyi ben mi yapayım? Pekala. Gücünüz varsa durdurun beni.
Özür dilerim.
Ne için?
Baksana. Bebeği kaybetmenin acısıyla unuttuk. Sen de aynı ateşten yanıyorsun.
Hayatımda ilk defa, ilk defa kendimi çok çaresiz hissediyorum. O kadar, O kadar çaresizim ki ne yapacağım? Ne yapacağım? Bu servetle, bu güçle elimden bir şey gelmiyor. Buna dayanamıyorum. Bebeğimizi kaybetmeye dayanamıyorum. Ne halde kim bilir.
Bu senin suçun değil Bay Rathood. Ben iyi bir anne olmayı başaramadım. Hata tamamen benim. Çok iyi biliyorum. Bebeğimizi bulmak için neler yaptığını görüyorum. Şunu da biliyorum ki bebeğimizi bulmak için hala elinden geleni yapıyorsun. Uğraşıyorsun bunun için.
Sonra konuşuruz.
Ama ben seninle konuşmak istiyorum Bay Rathood. Aramızda soğuk sessizlikler olmasını istemiyorum kesinlikle. Bunu bebeğimizden ve bir anda öylece kalkıp gitmenden çok iyi anlıyorum. Ve sen de biliyorsun ki
Tapasya ben
Bay Rathood.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।